Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LGS ders çalışma günlüğüm videosunun birincisini çekiyorum. İlk kez sizlerle birlikte 8. sınıf konularından test çözeceğim. O zaman hızlıca başlayalım. Öncelikle bir kargom geldi, onu açacağız ve daha sonrasında da o test kitaplarından test çözeceğiz. O zaman hemen çalışmaya başlayalım. Kitaplarımı aldım ve masa başına geçtim. Şimdi matematik çözerek başlıyorum. İlk testimi bitirdim. Bu şekilde tüm sorularını çözdüm. Şimdi bu kısımları kontrol edeceğim. Şimdi ise Türkçe ile devam edeceğim. Sözlükte anlamın ilk testini bitireceğim.
Türkçenin de ilk testini bitirdim. Şimdi çözdüğüm kısımları kontrol edeceğim. Şimdi biraz da sizlere bu Pomodoro test kitaplarından bahsetmek istiyorum. Benim Hocam yayınlarının 8. sınıf Pomodoro tekniğiyle hazırlanmış soru bankaları. Matematik, Türkçe, Fen ve İnkılap olmak üzere toplamda 4 dersin soru bankası var. Şimdi biraz kitabı göstereceğim. Çarpanlar ve katların ilk testine başladığımızda 25 dakika süremizi başlatıyoruz. Öncelikle bize bir tane alıştırma sorusu veriyor. Bunu çözüyoruz. Daha sonrasında da testlere geçiyoruz. İlk test kısmımızın ilk sayfasında bizi kolay sorular karşılıyor ve yeşil domates. Daha sonrasında da orta dereceli sorular, turuncu domates ve daha sonrasında da zor soruların olduğu kırmızı domatesler var. Bu özellik de benim çok hoşuma gitti. Hem motive edici oluyor hem de kolaydan zora doğru ilerlemiş oluyor. Bu şekilde testimizi bitirdiğimizde de 25 dakika doldu. 5 dakika molaya gidelim yazısı çıkıyor. Son olarak da soruların kalitesinden bahsedeceğim. Türkçedeki sorular gayet kaliteliydi. Anlama dayalı uzun sorular vardı. Ben Türkçeyi çok beğendim. Soruları bu şekilde. Bayağı uzun ve kaliteli soruları var. Türkçenin en, en, en ama en sevdiğim yanı yazımı karıştırılan sözcükler ve az bilinen deyimler atasözleri kısmının olması. Burada yazımı karıştırılan sözcükler kısmı var. Alfabetik olarak yazımını çokça karıştırdığımız sözcükleri vermişler. Burası da az bilinen deyimler sayfası. Gerçekten sorularda çıktığında beni bayağı zorluyordu. Deyimi bilmezsem yapamıyordum. Ya da atasözlerini bilmezsem yapamıyordum. Bu yüzden burası bence çok ince düşünülmüş bir sayfaydı. Ben çok beğendim bu kitabın bu özelliğini.
Türkçe genel olarak bu şekildeydi. Matematikteki sorular hem işleme dayalı sorular vardı hem düşünmeye dayalı sorular vardı. Çok güzeldi soruları, zorlayıcı sorular vardı. Fende genel olarak deneysel sorular vardı. Benim çok beğendiğim sorular oldu. Gerçekten güzel soruları var. İnkılap'ta da yorumlamaya dayalı sorular var. Aynı zamanda biraz da bilgiye dayalı sorular var. Ben sorularını hepsini çok beğendim. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu kitapların linklerinin hepsini açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde ekledim. Oradan kitaplara ulaşabilirsiniz. LGS sürecinde hepimize çok yararlı olacağını düşünüyorum. Kesinlikle açıklamalar kısmındaki linklere bakıp kitapları daha detaylı incelemeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar da. Hoşça kalın.